Uygulamacı Abi kanalından herkese merhaba. Bugün çok güzel Android telefonlar için özel bir kod ile geldim. Telefonumuzun bataryası zayıfladığında, eskisi gibi verim alamadığımızda, telefonumuza yazacağımız bir kodla bataryayı resetlesek güzel olmaz mıydı? Bence çok güzel olurdu. Zaten bildiğiniz gibi birçok batarya resetleme metodu var, yolu var ama herhangi bir elektrik aksamı istemeden direkt bir telefon koduyla da bataryanızı resetlemeniz mümkün. O kodumuz ise şöyle: yıldız kare 0228, tekrar kareye bastığınız zaman sizi Quick Start Battery Status ekranına verecektir. Burada Quick Start dediğiniz anda telefonunuz bir kere kapanıp açılacaktır. Ve bunun sonunda siz telefonunuzu bir kere tam %100 şekilde bataryanızı şarj ettiğiniz takdirde o yarım günden az giden bataryanızın düzeldiğini ve artık daha verimli bir şarj sağladığını kendiniz de gözlemleyeceksiniz zaten. Tek yapmanız gereken şey bu. Ama bunun için bu kodu ayda bir kere yapmanız gerekiyor. Telefonunuzu mümkün olduğunca şarjdayken kullanmayın. Batarya ömrünüzü öldürüyor. Herhangi bir batarya sorunu yaşayanlar ve bataryasını resetlemek isteyenler, yeniden eskisi gibi verim almak, kurtarmak isteyenler bu gösterdiğim yöntemle telefonunun tekrardan bataryasını kurtarabilir, ömrünü uzatabilir. Videoyu daha fazla uzatmıyorum. Herkese iyi günler diliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha verimli videolar, daha güzel videolar istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Şimdiden herkese iyi günler diliyorum.